Evet arkadaşlar, bu sırayı bu şekilde tamamlayalım ve başlangıç noktasında tekrar buluşalım. Evet, başlangıç noktasına geldik. Şimdi ne yaptığımızı tekrar söyleyeyim size. Ee, beyaz ipimizle arkadaşlar üç sıra yaptık. üç sıranın birinci sırası düz örgüydü. Düz olarak ördük. İkinci sırasını ters olarak hiçbir şey yapmadan ördük. Üçüncü sırasında da şurada duran dört ilmeğin dört ilmeğin ortasına düşen iki ilmeği dolayarak aldık. Geri, diğerlerini sağında ve solunda duran ilmekleri ise ters olarak sadece ördük. Bu dörtlü ilmeği, e, ilmekleri bu şekilde ördük. Yine bu beyazda örmeden aldığımız ilmekleri de örmeden aldık. Bu sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi sıra mor ipimize geldi. Mor ipimizle devam ediyoruz. Ne, ne yapıyorduk? dört sıra mor, üç sıra beyaz. dört sıra mor, üç sıra beyazla örgümüzü örüyoruz. Örüyoruz. Şimdi sıra mora geldi. Morla dört sıra öreceğiz arkadaşlar. Nasıl öreceğiz şimdi arkadaşlar morumuzu? İlk morumuzu örüyoruz. Normal örüyoruz. Sonra do-, bir önceki sırada dolayarak ördüğümüz ilmekleri bu sefer örmeden alıyoruz. Bakın. Örmeden aldık. Sonraki ilmeği örüyoruz. Düz örgü tekniğiyle örgümüze devam ediyoruz. Şimdi bu örmeden aldığımız ilmekleri, şimdiye kadar örmediğimiz ilmekleri şimdi öreceğiz arkadaşlar. iki, iki ilmeği ördük. Şunu da örünce ne oldu? Burada dörtlü grubumuz oluştu arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Mordan dört tane grup oluştu. Örmeden aldık ee, ilmekleri. Sonra arkadaşlar bu şekilde bakın. Dolayarak ördüğümüz ilmekleri, evet dolayarak ördüğümüz ilmekleri örmeden alıyoruz. Bakın bunlar dolayarak ördüğümüz ilmeklerdi bakın. Ortada ikişer tane. Onları örmeden alıyoruz. Şimdi örmeden aldığımız ilmekler bunlar olacak arkadaşlar. yedi sıra boyunca onları örmeyeceğiz. Daha önceki al, örmeden aldığımız ilmekleri bu sırada örüyoruz. Dörtlü grup oluşturuyoruz. Örmeden aldığı bir önceki sırada doladığımız ilmekleri bu şekilde alıyoruz. bir, iki, üç, dört tane mor, iki tane örmeden aldığımız ilmeklerimiz oluyor bu sırada. Evet, bunu da örmeden aldık. Sonra bir, iki, üç, dört tane mor ilmeğimiz oluyor. Bunları örmeden alıyoruz. Bu şekilde aslında model çok kolay arkadaşlar. Modeli kavrarsanız çok kolay ve yapımı çok zevkli. Ben çok zevk alarak yaptım. Siz de bu modeli anladıysanız çok severek yapacaksınız. Çabuk da ilerliyor.
Bu şekilde çabuk da ilerleyip hemen bitiyor. Bunu yeleklerinizde de kullanabilirsiniz. Yelek yapımında çocuklara, bebeklere yelek yapımında bu model kullanılabilir. Çok da güzel olur. Evet arkadaşlar, bakın aynı şekilde devam, devam ediyorum. dört tane mor oluşuyor oluşurken bir önceki sırada doladığımız ilmekleri sadece şu, bu şekilde şişimizle alıyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört. Bunları örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüsü diğer şişimde kalmış. Evet, bakın başlangıç noktasına gelmişim. Evet. Bak, başlangıç noktasına geldim. Şimdi arkadaşlar yine dört sıra boyunca aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Örmeden aldığımız ilmekleri örmeden alıyoruz. Mor olan dörtlü grupta grup oluşturduğumuz dörtlü ilmekleri örerek alıyoruz. Düz örgü tekniği uyguluyoruz. iki, üç, dört mor. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Bunu dört sıra boyunca yapacağız arkadaşlar. Evet, bakın dört sıra boyunca yaptığımızda model tamamen belli oluyor. Çok güzel bir model. Şimdi beyaza geçiş yapacağım ve bir kere daha başlangıcını göstereyim size. Sanırım modeli anladınız. Bence model anlaşıldı ama yine de yine de beyaz ipimle şimdi ne yapacağınızı göstermek istiyorum. Ne yapıyoruz bakalım. Başta bir tane morum var. Moru beyaz örüyorum. Bakın bu sıra ne yapıyoruz? İlk sırayı beyaza geçiş, geçtiğim zaman, geçtiğimiz zaman ilk sırayı beyazla düz olarak örüyoruz. Düz beyaz. Fakat örmeden aldığımız ilmekleri örmeden alıyoruz. Evet, bakın bunları örmeden alıyoruz ve geri kalan ilmekleri düz olarak örüyoruz. Bunları örmeden alıyoruz. İki, ikişer ilmek var onlar, iki ikili. Sonra dört tane ilmeği bu şekilde örüyoruz.
Evet. Bakın. İkili, bu iki ilmektir. Ben bir kere de alıyorum ama iki tane ilmektir. Onları örmeden alıyorum. Geri kalan ilmekleri örerek, beyaz ipimle örerek alıyorum. Düz olarak örüyorum bu arada. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bakın tamamladığımız, tamamladık geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Ters olarak örüyoruz. Daha önce de gösterdiğim gibi beyazın ikinci sırası ters olarak örüyorum. Fakat ilmekleri alırken, örmeden alacağım ilmekleri alırken ipimi karşı tarafa atıyorum. Onları alıyorum. Sonra ipimi tekrar ters tarafa alıyorum ve ters olarak dört ilmeğimi örüyorum. Bakın ipimi karşı tarafa alıyorum. İki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra ipimi tekrar kendime doğru alıp ters olarak dört ilmeğimi örüyorum. Evet, bu sırada bu şekilde yapılacak arkadaşlar. Evet, bu sırada bu şekilde yapılacak. Şimdi arkadaşlar beyaz ipin üçüncü sırası. Beyaz ipimle üçüncü sırayı yapıyorum. Yine ilk ilmeği ters olarak, bakın burada bir tane ilmeğim kalmış. Üçlü grubun, dörtlü grubun bir ilmeği burada kaldığı için onu bu şekilde örüyorum. Ters olarak örüyorum. Sonra ipimi karşı tarafa alıyorum. Örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden alıyorum. İpimi kendime doğru alıyorum ve burada dört tane ters olarak ördüğüm ilmekleri tekrar ters olarak örüyorum. Beyaz ipin üçüncü sırası bu ve son sırası. Beyaz ipin üçüncü sırasını ördü, ördükten sonra tekrar mora geçeceğiz. Morda, mor ipimizde de dört sıra öreceğiz. Evet, bakın. Karşıya aldık ipimizi, iki tane olan ilmeğimizi bir kere de alabiliyoruz. İsterseniz tek tek alın. Ben bir kere de alıyorum. Bu model çok kolay ve çok keyifli. Yapmanızı tavsiye ederim. Patikte de çok güzel durdu. Çorapta daha güzel duruyor. Çorapta e, çorap videomu atacağım arkadaşlar. Bitiş ekranına koyacağım. Oradan izleyin. Evet arkadaşlar, bu sırada bu şekilde bitirdik. Bakın bitişte, bitişimizde üç ilmekle bitti.
Evet arkadaşlar, bu şekilde e, devam ediyor. Modelimize bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Model bu şekilde kendi kendine tekrar eder arkadaşlar. Yani sanırım anladınız. Evet, sanırım anladınız. Yine de ben morla bir iki dokunuş yapayım anlamayanlar için. Sıra mora geçtiğimiz zaman ne yapıyoruz? Bakın, örmeden aldığımız ilmekler artık örülüyor. Örüyoruz. Evet. Tekrar dörtlü grubu oluşturmuş olduk. Bakın, gördüğünüz gibi dörtlü grup oluştu. Şimdi buradaki ilmeklerimizi, iki tane ilmeğimizi örmeden aldık. Bunları te evet, şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Bir önceki e, beyazı öre, ördüğümüzde ne yaptık? Dolama e, doladık iplerimizi, ilmeklerimizi. Doladığımız ilmekleri şimdi bu sırada örmeden alıyoruz. Bakın, bunu yaptıktan sonra şu dolamış olduğumuz ilmekleri örmeden alıyoruz. Evet, model bu şekilde kendini tekrar eder arkadaşlar. Bunu da dört sıra boyunca yapacağız. Bakın bu burada iki tane morun ikisi bu şişin üstündeyken diğer ikisi diğer şişe e, şişte duruyor. Bu şekilde denk gelmiş model. Dörtlü grup oluşmuş oldu. İki tane örmeden alıyoruz. Doladığımız ilmekleri diğer renge geçtiğimizde örmeden alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sırayı tam olarak gösteriyorum. Ee, ne, şey tamamen şişler üzerindeki duruşunu görmeniz için, ilmeklerin duruşunu görmeniz için bu sırayı tamamen gösteriyorum.
Evet. Sıramızı bitirdik, tamamladık. Tam olarak gösterdik arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar işte modelimiz bu şekilde, yani elimden geldiğince defalarca gösterdim, anlattım. Sanırım anladınız. dört, üç tane beyaz, dört tane mor. üç sıra beyaz, dört sıra mor. üç sıra beyaz, dört sıra mor olarak yapacağız. Modelimiz bu şekilde birbirini tekrar eder. Evet arkadaşlar, bakın ben ee, şunları sıraları sayarak bir sıra, şu sıraları sayarak ekranda gördüğünüz üzere bu kadar yaptım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı sıra mı yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu isterseniz sıraları sayın, isterseniz e, yuvarlakları sayarak ne kadar yaptığımı kendiniz karar verin. Bakın şu şekilde. Sonra bileğe geçeceğiz arkadaşlar. Bundan sonrası bilek yapımı. Bilek yapımında görüşelim arkadaşlar. Burayı tamamlayın. Siz de kendi ayak ölçünüze göre bu kısmı tamamlayın. Sonra istediğiniz kadar yapın. İstediğiniz kadar büyütün. Bilek yapımına geldiğimizde size bileği anlatacağım arkadaşlar. Evet. Evet, bilek yapımında görüşelim arkadaşlar.